Donut ülkesi başlıyor.
Evet canlar, bugün Donut ülkesinde kocaman bir karadelik olacağız ve her şeyi yutacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi oyuna başlayalım hızlı bir şekilde. Bak Donut ülkesindeyiz, tamam mı? Burada Mira'nın evindeyiz.
Çok iyi.
Burada canlar biraz hikaye anlatıyor ama hikayeyle alakalı değil oyun açıkçası. Hızlı geçmek istiyorum o yüzden. Şu an oyunumuz başlıyor sanırım. Şu perdeler...
Çek onu. Çek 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 çek.
<laughs> Oyunumuz başladı sanırım canlar. Bak burada biz bir karadeliğiz, gördün mü?
Oo.
Bunu biz kontrol ediyoruz. Böyle böyle bir şeyler yiyerek büyüyoruz. Sanırım şu ördek mi civciv mi ne olduğu belli olmayan arkadaşı da yiyeceğiz canlar birazdan.
O bize şu an tuhaf tuhaf bakıyor.
Bu ne yapıyor diye tuhaf tuhaf bakıyor da bak dostum biz yavaş yavaş her şeyi yemeye başladık bile.
Bu ne acaba? Hayır, yiyemedin.
Kaçsan iyi olur. Bunları bunları şunları şunları. Buradaki her şeyi yiyeceğiz bak D'yi. Yani bir şeyler yedikçe büyüyoruz canlar, seni de yiyeceğim.
Evet, büyüdük. Bakıyor. Burada ne var ya diyor.
Dur önce seni yemeden şunları da yiyeyim. Oo.
Gidiyor.
Kaçamazsın ki. Dengesini falan bozabiliyoruz bak. <laughs>
Hop, çukur yaptık oraya. Gel buraya.
Canlar her şeyi yiyerek daha da büyüyeceğiz. Şimdi seni yiyeceğiz bak.
Seni ördek seni.
Hop. Donutları da yiyeceğim tabii ki.
Donutları da yedik.
Hiçbir şeyi bırakmayacağız. Amacımız her bölüm böyle bir şeyleri yemek canlar.
Evet, donut shop.
Donut dükkanı. Canlar yeni bir yere geldik. Burada da aynı şekilde bak her şey bölge bölge. Önce diyor ki şurada sırayla her şeyi ye diyor dostum. Tam bildiğin kara delik oyunu.
Şimdi küçüğüz. Küçük şeyler yiyeceğiz.
Büyükleri yiyemiyorsun. Baksana şu an yemeye çalışsan da yiyemiyorsun.
İçine sığmıyor çünkü.
Aynen yavaş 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 büyüteceğiz dostum. Bak taşı, hop, kutuyu.
Hop. Tamam.
Sonra bunu
Bardağı deviremiyor muyuz? Bardağı indirsene bence bardağı.
barda deviremem herhalde de şunu yiyebilirim. Oho, bu çok güzel oldu dostum. Bu kutuyu da daha sonra bunu boynuzu devirmem mi gerekiyor?
Tamam. Hayır işte onu yiyemiyorsun.
Nasıl devireceğim ki?
Bardak da devrilmiyor. Ha, oynat kutuyu.
Aynen çok güzel. Bardağı yiyelim canlar. Sonra bunu yeriz bence.
Evet.
Aynen.
Hadi.
Şunu da yakalayacağım. Oo, çok uzağa gitmiş.
Gel buraya. Gel buraya. Şu boynuzlara takılmasa hiçbir şey olmayacak.
Canlar böyle böyle tam ucu ucuna ayarlamışlar. Hepsini yiyoruz. Kutuyu da yedik. Mesela şimdi yeni bir bölgeye geçeceğiz. O yeni bölgeyi yiyeceğiz.
Ya çok güzel.
Hop.
Tilkicim kusura bakma, evinin önünü yiyoruz da birazcık.
Evindeki her şeyi yiyeceğiz. Ama bu da çok şey ya, kara delik. Düşünsen her şeyi yiyor.
Anne karnım acıktı. Baktım dolap açıktı. <laughs> Lüp ettim bütün çiçekleri.
Bunu kara delik yazmamıştır bence dostum. Şu an bence de lüp ediyor hepsini. Yavaş yavaş hepsini yiyoruz canlar.
Çok şişman çıktı o.
Güzel. Bu tarafa geçebiliyor muyuz? Hop güzel. Bu tarafa, bu tarafa.
Oo, ama başka bir yere geçtik.
Aynen artık buraya girdik. Teyze seni de yer miyim bilmiyorum ya. İnsan yiyebiliyor muyum bilmiyorum.
<coughs> Onu da at ağzına.
İnsan yiyebiliyorsam insan da yiyeceğim ileride.
Sizin çorba gitti.
Büyüyünce insan yiyeceğim ben ama teyze haberin olsun. Şu yastığı alabilir miyim ya da siz şöyle parça parça.
Hey.
Ha, seni yerim ben.
O evet, seni yerler yerler.
Ha, çok güzel. Parça parça teyze seni de yiyeceğim de seni şu masayı yesem önce.
Ay masaya.
Ayıp olmazsa masayı yiyeceğim. Dur önce şunu yiyeyim.
Önce onu ye.
Senin masayı yiyorum teyze bak.
Bence şeyi ye önce.
Hop.
Aa, neler oluyor burada?
Şaşırdı. Hadi görüşürüz. <laughs> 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 Tilki teyze de gitti, konuşamadım.
Ay. Teyze de gitti. İçerideki ne yapıyor ya? Bu ne diyor ya? Bu ne yapıyor diyor.
Bu şaşkın da ileride onu da yiyeceğim bence canlar. Yavaş yavaş her şeyi yiyoruz bildi.
Oo, düşürdün diye kırıldı her şey.
Ye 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 ye. Hepsini yiyeceğim ama ya yiyeceğim sonuçta ben mide, yani sonuçta mideye gidince de kırılacak.
Öyle mi diyorsun? O havada nasıl duruyor?
<coughs> O havada kalmış.
Sen havada nasıl duruyorsun? Bak bak, tilkinin izleyişini görüyor musun bak?
Sizi de böyle bak toplu yiyorum, toplu.
Ne oluyor?
Birazdan seni de yiyeceğim. Şu an gelemiyorum ama yiyeceğim oraya.
Çocuk tilki misin acaba sen? Hiç tepki vermiyorsun.
Ama fark etmez bana. Ben her şeyi yenebilecek her şeyi yerim dostum.
Gel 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 gel.
Hop her şey her şey her şey her şey her şey.
Heh. Ama bir rahat dursan daha rahat yiyeceksin.
Seni de seni de seni de seni de hop.
O geçmiyor.
Geçecek geçecek dur.
Geçmiyor. Geçmiyor.
Hop onu da yedim canlar. Başka yiyebileceğim bir şey kalmadı ki.
Ama geçemiyoruz.
Sen bakta mı kaldın ya? Hayır kalmamış, tamam.
<laughs>
Canlar bakta kaldı sandım. Bakta kalsaydı sıkıntı. Şu an nereye yiyeceğiz bilmiyorum.
Evet. Sen gelecek misin bizle? Yok diyor.
Seni nasıl yiyeceğim? Önce bunu yedikten sonra mı yiyeceğim?
Yok diyor. Onu da yiyemiyoruz ki. Fırın yakacak bizi. Ağzımız yanacak.
Bilmiyorum, ağzım yanacağı falan umurumda değil canlar. Ben bunu yiyeceğim.
Al. Kaldı.
Salla salla salla.
Önce başka bir şeyler ye. Git motor bisiklet ye.
Ben bunları yiyebiliyormuşum dediğin gibi.
Salt ye.
Bildiğin her şeyi yiyebiliyorum ya, şaka gibi.
He?
Tamam bunu da yedim, seni de yiyeceğim şimdi. Fırın vardı ya, bildiğin pişiriyoruz, uçuracağız balonu.
Yakıyor. Ama hayır.
<laughs>
Gidiyor. Patlamak üzere. Gitti.
Canlar aşırı ilginç bir oyun yapmışlar. Devamı nasıl gelecek çok merak ediyorum.
Ben çok eğleniyorum.
Ben oyun ikinci bölüme falan başladı sandım. Bildiğin buraları falan yiyormuşuz.
<laughs>
Aa, kayaları falan da yiyorum.
Ya gördün mü?
Ben şu an önüme çıkan her şeyi yiyorum. Seni yiyemem herhalde diyordum. Büyüdüm, yedim.
Yedin. Şunları da yesene.
Her şeyi yiyeceğim dostum, her şey. Sakin ol. Suyu falan da yiyeceğim.
Ha, suyu da ye. Suyun da altı yokmuş bu arada.
Hop.
Onu görmüş olduk.
<laughs> Süsmüş.
Süt havuzu. Süt suyu.
Şu an yiyebildiğim her şeyi yiyeceğim canlar. Seni de yiyeceğim. Yanıyor ama bak.
Ya biz niye yanıyoruz? İçeri fırın attık ya. Bütün tahtayı, şeyleri, evleri, her şeyi yedi.
Aynen, sanırım onun etkisi. Şu içerideki her şey yandı şu an. Hiçbir yer bırakmadık. Her şeyi yedik ve dediğin gibi teyze aşağı doğru gidiyor. Yeni bir bölgeye geldik canlar. Güzel gidiyoruz. Bir dakika, otları yiyerek başlayacağız.
Oo, küçüksün.
Sonra yukarıdaki şeyi de yiyeceğiz. Miniciyiz dostum, miniciyiz.
Aman da bu yılanmış.
Ben onun ne olduğunu bilmiyordum. Bildiğim tıks yaptı bize.
Tıkıs mı? <laughs>
Aynen bak şimdi bir daha dokunacağım kuyruğundan. Ah yedim he, ne oldu?
Ay gitti o.
Hani tıks yaparsanız bize öyle olursunuz.
Bunlar çok zehirli yılanlar.
Bilmiyorum, yiyoruz dostum. Hep yılan mılan fark etmez. Gel buraya, gel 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 gel.
Ama yeme bunu.
<laughs>
Zehirler. Gel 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 gel.
Ya kaçar yani bizden kaçamazsınız dostum. Bak yukarıdaki de bizi mi takip ediyor diyordum. Ne oluyor diyordum. Bizi takip etmiyormuş.
Görmüyor ki. Nani gördün mü bizi?
Bak biz bir işler karıştırıyoruz burada, gördün mü bizi?
Tam yılanlardan temizliyoruz en azından canlar. Bunlar zehirliye benziyor. Gel dostum gel, kaçamazsın.
Yılanların Ucu diye bir kitap var, biliyor musun?
Ha, bilmiyorum dostum. <laughs> İnşallah bize tekrar gelmezler.
<laughs> Bir var ya, bu çok kötü. Aa, biri kafeste. Kıt kıt.
O tehlikeli yılanı kurtarmayacağız, yiyeceğiz.
Bence yiyeceğiz. Onu da midede artık bütün yılanlarla
Bence de. Bir şey söyleyeyim mi? Tavuklar da yiyeceğiz.
ne yaparsak.
Yani benim tahminim tavuklar da yiyeceğiz canlar.
Ya bu tavuklar niye tüy atıyor?
Hatta yo, tabelayı falan yiyeceğiz diyordum. Ne oldu?
Ay yılan çıktı içeriden.
Tehlike durumu, tehlike alarmı verildi canlar.
Eyvah.
Şu an ne yapacağım bilmiyorum.
Eyvah. Oo,
Hayır! Tehlike alarmı! Şu an nasıl geçeceğim bilmiyorum.
geliyor. Kaç.
Yiyeceğiz herhalde bunları falan.
Yiyemiyoruz ki. Tavukcuğum şuraya gelir misin? Buna da vur bir tane.
Şu an ne yapacağımızı bilmiyorum. Aa evet, böyle yapacakmış. Bu tavukları çıkarıyoruz bunu. Şu an güzel.
Oo!
Tüm tavukları canlar çıkarttık. Tehlike alarmı veriliyor. Kırmızı alarm oldu. Kırmızı yılan tehlike alarmı ne olacak ki?
Baykuş yeter artık. Tut şunu diyecek. Ay patladı.
Tüm yılanlar dışarı çıktı.
Ama böyle de olmaz ki.
Bunların hepsini yemem lazım.
Topla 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 topla.
Topla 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 topla. Tüm yılanlar, tüm yılanlar, tavuklar yiyecekler. Tüm yılanlar, tavuklar da
İyi de tavukları da aldık. Aşağıda yiyordur birbirlerini.
aşağıda bence de yiyordur dostum. Tüm her şeyi aşağı gönderdim.
Yılancık. Bak kaldı o orada. Bak orada kaldı.
Bayağı bir yaşamayı hak etti ya. Çok direndi o.
<laughs> Girdi girdi çıktı. O kadar direndi.
Aynen, o bayağı direndi dostum. Şu an herkese her şeyi yedim ya.
Evet çok güzel.
Şu an seni de yiyeceğim dostum. Sen de gel o. Seni de yiyeceğim herhalde.
Hop ne güzel uçtu öyle.
Şu an bayağı bir büyüdü canlar. Bildiğiniz her şeyi yedik. İkinci bölümü de bitirdik. Üçüncü bölümün başına bakmak istiyorum. Canlar üçüncü bölüme başladık. Bu bölümde de kedi falan var. Kesin yiyeceğiz ya, balık.
O kedi mi? Köpek mi?
Havada. Kedim tavşan köpeğe benziyormuş, pardon.
Köpek ya.
Dur öncelikle ben niye şeyle başlıyorum ki balıklarla?
Yakala.
Önce şunları bir yiyeyim, hareketsizliklere.
Bir şeyler ye de büyü biraz.
Cups. Güzel güzel. Köpek seni de yiyeceğim.
Karnın aç olursa büyüyemezsin.
Sen balık. Bak balık nereye gitti? Balık yok. Balık yok artık köpecik.
Nani? Koş da gel. Koş da gel. Seni de yiyelim. Koş da gel.
<laughs> Ha, o da gitti canlar.
Kaçıyor.
Kademe kademe yine her şeyi yiyerek devam ediyoruz oyuna. Aşırı tatlı ya, bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti.
Oo. Flamingolar yemesin, biz yiyelim.
Şu an yiyebileceğim her şeyi yiyorum dostum. Bak suyu bile içiyorum herhalde, bilmiyorum.
Suyu bile yedik diyormuş.
Suyu bile yiyeceğiz diye düşünüyorum ama
Siz niye gelmiyorsunuz kardeş? İçeride su var diye mi gelmiyorsunuz? Su aldın, su yuttun.
suyu nereye boşaltabilirim ki? Tamam, geri gitti şimdi. Suyu bu içiyormuş.
Aa, suyu o içiyormuş.
Bak bak.
Al. İç. He.
Böyle böyle burayı bile temizleyebiliyorum.
Oh. Biraz da şundan.
Çok iyiymiş ya. Bak mantığı çok güzel kurmuşlar.
Çocuklarına lazımsa verebiliriz.
Dostum inanılmaz, su mu kalmadı. Hepsini yedim bitirdin ya. Yedim bitirdim.
Bak suyun içine bir de balık al, balığı da ver.
Balıdan vereyim.
Abi. Suyun içine dedim. Kendi içine demedim ki.
Tamam, içinde bak.
İçindekini çıkarttın. Ha şimdi götür.
Sana balıklı su getirdik. Dur gitti.
Hayır yine getirmedik.
No.
Sana balıklı su getir, yiyor zaten o ya. Ne bulursa yiyor bence artık yani. Bunlar çok oynamaya gerek yok canlar. Tüm suları verelim buna. Hop, bir daha hadi hop al şunu.
Al bunu da iç. Bir deveden fazla su içtin. Ne kadar şişmanladın ya.
Va bu nedir dostum ya? Bu nedir? Bu nedir yani?
Şiştin şiştin. Seni nasıl yiyeceğiz?
Sen de ama bir şey söyleyeyim mi? İşin sonunda ben seni yiyeceğim gibi düşünüyorum.
İşte ama işte şişti. Nasıl yiyeceğiz?
Şu an her şeyi, her şeyi, her şeyi, her şeyi, her şeyi yiyebileceğim her şeyi yiyeceğim dostum.
Oo, kahve döküldü.
Sen de şöyle yerim diye düşünüyorum.
Kahve döküldü. İn aşağı.
Hop.
Oo, çok iyi.
Sen de yerim artık.
Seni niye yiyemiyoruz? Şöyle kenarlara bak, şurada köşede bir ot var.
Bir şey söyleyeyim mi? Onu yiyemiyoruz bence. O yüzden bitmiyordu bence bölüm dostum. Hayır. Ha, onu da yedik.
Hayır, şimdi bitti.
Ya canlar, bölümler aşırı tatlı ilerliyor. Sizler de bu tarz oyunların devamını görmek istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.